Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. İnşallah sesimiz net bir şekilde size ulaşıyordur. Çünkü bu videomuzda arkadaşlar muhteşem bir bilgi paylaşımında bulunacağım. Öyle bir namaz var ki bu namazı birçok kez ihmal ediyoruz. Çoğunlukla ihmal ediyoruz yani. Ama bu namaza devam edenler, özellikle yirmi bir gün veya kırk gün boyunca devam edenler muazzam gelişmeler yaşıyorlar. Şimdi bu namaz hakkında sizlere detaylı bilgilere geçiyorum. Konuya geçmeden önce şöyle bütün kardeşlerimiz yayınımızı bir beğeni versin. Daha fazla kardeşimize de inşallah bilgi ulaşsın. Şimdi arkadaşlar öncelikle sesle ilgili bir sıkıntı var mı?
Fazla kardeşimize de
Bana şu an görünmüyor bir sıkıntı. İnşallah size de net bir şekilde ulaşıyordur. Teheccüd namazını yirmi bir gün veyahut kırk gün kılmanın sevabından bahsedeceğim. Teheccüd namazını tam hangi saatte kılmalıyız? Bunlardan konuşacağız. Öncelikle teheccüd namazı kılanın günahları affedilir buyruluyor. Hastalıkları şifa bulur, yüzü güzel olur, duaları kabul olur. Selametle cennete gitmesine de vesile olur. Teheccüd namazı kılmak gerçekten muazzam ötesi bir namazdır. kırk gün devam etmenin olağanüstü faydaları var. Bunlardan bahsedeceğiz. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Teheccüd namazı yatsı namazından sonra ve gecenin bir bölümünde kılınan nafile bir namazdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en çok önem verdiği namazlar arasında yer alan bu teheccüd namazı kişinin Allah'a olan yakınlığını arttırır, günahlardan uzaklaştırır ve birçok fazileti olan bir ibadettir. Hem bedene şifa, hem kalbe şifa, hem ruha şifadır. İslam'da bu namazın kılınmasının birçok faydaları var. Ancak özellikle kırk gün boyunca düzenli olarak kılmanın özel bir fazileti konusunda belirli bir hadis veya ayet yoktur. Ama kırk gün Bir şeye kırk gün devam etmek, bir ayete kırk gün devam etmek, bir salavata kırk gün devam etmek ortaya olağanüstü bir güç çıkartıyor. Mesela şöyle düşünelim, mantıken bunu izah etmeye çalışayım. Bir su damlası düşünün. Betona damlaya damlaya ne oluyor? Birinci damlamada betonu oyamıyor. İkincisinde oyamıyor. Üçüncüsünde, dördüncüsünde, beşincisinde yavaş yavaş oyuk açmaya başlıyor. Damla düştükçe beton oyulmaya devam ediyor. Damla düşüyor, o oyuk genişlemeye başlıyor, büyümeye başlıyor. İşte bir ibadette de istikrar, devamlılık çok önemli. Şimdi büyükler ibadetlere düzenli bir şekilde devam etmişler. kırk gün teheccüd namazına devam edersek eğer, tabi bu hadiste yok, ayette de yok. Sadece bazı geçmiş zatların ve bazı önemli insanların uygula-, uygulamalarında bunları bulabilirsiniz. E, kırk gün boyunca devam ettiğinizde Allah'ın izniyle büyük bir yenilenme başlar hayatınızda. Baştan aşağı büyük bir yenilenme yaşamış olursunuz. Hem maddi hem manevi hem bedeni hem kalbi olarak büyük rahatlık ve genişlemeler yaşanır. kırk gün teheccüd namazı kılmanın çok faydası var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamalarında kırk gün boyunca bazı ibadetlerin yapıldığı görülüyor ve teheccüd namazı kılan kişinin birçok fazilete nail olacağı da bildirilmiş aslında. Bunlardan bazıları şunlar. kırk gün boyunca e, halis niyetle devam ettiğimizde bakın şunlar oluyor. Allah'ın rızasını kazanır. O, o kişi günahlarından bağışlanır. Ne kadar günah varsa hepsi silinir. Kalbi nurlanır deniyor. Rızkı artar deniyor. Sırrı korunur. Üzerinizde bir sır varsa, manevi bir sır, o sır Allah'ın izniyle korunur. Kimse onu bozamaz. E, şer güçler, işte büyü gibi şeylerle uğraşanlar onu sizden alamazlar. Sır korunur. Duaları kabul olur deniyor. Kıyamet gününde aydınlık bir nurla karşılaşır. Subhanallah. En önemlisi de bu zaten. Kıyamet günü aydınlık bir nurla karşılaşmak. Teheccüd namazı kılanlar ve kırk gün hayatında kırk gün devam ettirebilenler bunu en az e, büyük bir aydınlanma ile karşılanır ahirette. Yani bu aydınlanma da nedir arkadaşlar? Elbette ki cennet müjdesidir. Cennet ışığının size gösterilmesidir. Daha cennete girmeden önce hesap yerinde, mahşer yerinde böyle bir büyük bir aydınlık nurla karşılaşmış olursunuz. Teheccüd namazı yatsı namazından sonra ve gecenin bir bölümünde kılınabilir. İki rekat olarak kılınabileceği gibi dört, altı, sekiz veya on iki rekat olarak da kılınabilir. Yani isteyenler iki kılabilir ama iki bana yetmiyor, ben biraz daha artırayım, sevabımı artırayım diye düşünürseniz de sekiz rekata kadar, hatta on iki rekata kadar da kılabiliyorsunuz. Farz namazlarda olduğu gibi teheccüd namazında da kıyam, kıraat, rükû, secde ve teşehhüd gibi rükünler bulunur. Kıyam ne demek? Ayakta durarak işte Subhaneke ile başlamak, Fatiha okumak, bir zamm-ı sure okumak kıyamdır, ayakta durmak. Kıraat nedir? Kıyamda okuduğunuz surelere e, okumaya kıraat denir. Rükû, eğilip üç tesbih söylemek rükûdur. Secde, alnınızı yere koymak ve üç tesbih söylemek secdedir. Ve teşehhüd nedir? Kelime-i şehadet, yani ettehiyyatü'yü okuyacak kadar bir zaman oturmanız gerekiyor selam vermeniz için. Tabi zaten ettehiyyatü'yü okuyoruz. Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını okuyoruz. Ee, Peygamber Efendimiz e, ilk namazı böyle kıldığı için, yani ettehiyyatü Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını okuyarak kıldığı için teşehhüd orada şahitlik makamını tamamlamış oluyorsunuz. Ettehiyyatünün e, yani birinci ve ikinci oturuşlarda arkadaşlar. Burası çok önemli. Yani en az ettehiyyatü okunacak kadar bir zaman orada geçmeli. Teheccüd namazına kalkmak için önce abdest alınır ve kıbleye yönelilir. Tabi teheccüdün gerçekle, gerçek olabilmesi için öncesinde uyumak gerekiyor. Yani yatsıdan sonra uyudunuz, sonra uyandınız. Kalktınız, abdest aldınız arkadaşlar, kıbleye yöneldiniz. Daha sonra niyet ettiniz ve namaza başladınız. Namazda Kur'an-ı Kerim'den herhangi bir sure okunuyor Fatiha'dan sonra. Namaz bitiminde dua edilir. Allah-u Teala e, dualar, zikirler yapılır. Ve kırk gün boyunca Bunu yaptığınız takdirde de bütün dualarınız Allah'ın izniyle e, ne oluyor? Kabul olmaya başlıyor. kırk gün te- teheccüd namazına devam ettiğiniz takdirde bütün ettiğiniz dualar kabul olmaya başlıyor ve hayatınızda inanılmaz değişimler yaşanmaya başlıyor. Yüzünüz çok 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 güzelleşmeye başlıyor. Çünkü teheccüd namazında bir sır da şudur ki yüz güzelliği artar. Yüzün nuru artar. Olağanüstü bir şekilde yüzünüz güzelleşmeye başlar. Tabi dediğim gibi çoğumuz teheccüd namazını ıskalıyoruz. Yani kaçırıyoruz, kalkamıyoruz. Çünkü zaten yazları gecelerde kısa, on bir on iki gibi yattığınızda e, uyuyana kadar saat bir oluyor arkadaşlar. E, sonrasında ne oluyor? E, saat iki, iki buçuk gibi kalkmanız gerekiyor teheccüd için ama kalkamıyorsunuz dolayısıyla. Rabbim inşallah kalkabilenlerden eylesin cümlemizi. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın. Çok önemli bir konu. Bütün sevdiklerinizle de paylaşın inşallah. Çok önemli bilgiler. kırk gün e, niyetine girelim ve devam edelim. Rabbim makbul buyursun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.